Eğer bu rolü yaptıktan sonra en iyi 5 kadın oyuncudan biri olmazsan o zaman film yapmayı bırakacağım.
Bu insanlar Mumbai'den geldi. Gelinim çok büyük bir projede başrol olacak diyorlar. Bak, kahraman kim peki? Şu yakışıklı çocuk. Aşırı yakışıklı olan. Kimdi o çocuk?
Karan Grover.
Aa, bu Raj, müstakbel kocam.
Merhaba. Onu ikna et. Bildiğin gibi kadın başroller evlendikten sonra rağbet görmez. Sana açık çek veriyorum.
Lütfen. Neden anlamaya çalışmıyorsunuz? 10 yıl sonra ilk kez hayatımı kendi istediğim gibi yaşama şansım var. Racım'la beraber. Kim olsa aynını isterdi. Lütfen.
Efendim, lütfen onu ikna et. Onu sadece sen ikna edebilirsin. Eğer Divya bunu reddederse bu filmi yapamam. Çünkü bu rolü oynayacak başka birini göremiyorum ben. Lütfen.
Benim cevabım belli. Düğünüm bir hafta sonra. Ve ondan sonra Raj ve ailesiyle yaşamak istiyorum. Bütün zamanımı sadece onunla geçirmek istiyorum.
İşte tam zamanı. Düğün artık engellenebilir. Ve ben bu konuda kendimi suçlu hissetmeyeceğim. Divya'yı terk etmek ya da düğün salonundan kaçmak yerine Divya'yı ikna etmek zorundayım. Doğru yol bu. Divya, ne yapıyorsun sen? Böyle büyük bir teklif alıyorsun ve her aktör hayatı boyunca böyle bir teklif ya da fırsat beklemez. Hayatta böyle büyük bir şans yakalamak her aktörün hayali değil midir? Hayal et. Film vizyona girdiğinde her köyde, her ilçede, her şehirde konuşulacaksın, reklamın yapılacak, gazeteler seni yazacak, film gösterime girecek, isim, şöhret, para. Adın, şöhretin bütün dünyada duyulacak, oyunculuğun yeni bir boyut kazanacak, hayat yeniden başlayacak.
Biliyor musun Raj, sensiz geçirdiğim bütün o yıllarda her şeye sahiptim. İsim, şöhret, para, bir sürü hayran kitlem oluştu. Ama beni seven bir kişi vardı. Parıltılı hayata rağmen hiçbir şey bana huzur vermedi Raj. O 10 yıl boyunca, hatta sonrasında bile tek bir şeyin yokluğunu hissettim ben. Seninle olmayı Raj.
Seni terk ederek çok büyük bir hata yaptım ben. Ve hala o boşluğu hissediyorum. Her şeyi başardım. Bir insanın isteyebileceği her şeye ulaştım. Ama geriye dönüp baktığımda yanımda sen yoktun Raj. Sen olmadan bunların ne anlamı vardı? Ben sadece seni istiyorum Raj. Sadece seni. Bir şey sorabilir miyim?
Sor.
Düğün günü böyle büyük bir teklif aldığını farz et. Ve o büyük teklifle benim aramda seçim yapmak zorunda kalacaksın. Sen ne yapardın söyleyebilir misin? Teklifi mi yoksa Divya'yı mı seçerdin? Kalbim bana kabul etmeyeceğini söylüyor. Asla. Raj'ım bunu asla yapmaz. Sarita ile 10 yıl birlikte yaşamana rağmen onu kabul etmedin. Peki beni düğün salonunda bırakıp nasıl gidersin? Benim Raj'ım kalbinin sesini dinler. Verdiği sözü tutar mutlaka. O bunu yapamazken ben nasıl yapabilirim?
Ama Divya.
Raj, Divya Raj'ını bir daha asla terk etmeyecek. Asla.
Divya, hala doğru şeyi yaptığını düşünmüyorum. Böyle bir fırsatın kaçmasına izin verme. Sen kendini kanıtlamış bir oyuncu değil misin?
Raj, seni bunca zamandır seven Divya, hala ünlü oyuncu Divya'nın içinde yaşıyor. Yaşamayı senden öğrenmiş olan o Divya, aktris Divya'dan hakkını istiyor. Bunu hak ediyor o. Bir hafta içinde düğünümüz var. Hiçbir şey bundan daha önemli değil.
Evlilik gerçekleşmezse ne olacak? Ya evlilik bir sebepten dolayı iptal olursa?
Ne demek istiyorsun? Gerçekleşmemesi için bir neden var mı?
Hayır, benim bir nedenim yok Divya. Ama sadece bazen olayların hayal ettiğimiz gibi gerçekleşmediğini söylüyorum.
Bir şey olmayacak değil mi? Boş versene. Başka seçeneğim kalmadı artık. Kendimi öldüreceğim.
Ben bunu kastetmemiştim. Böyle şeyler söyleme lütfen.
Raj, senin aşkın, senin ilgin, bunlar benim hayatım. Eğer bunları elde edemezsem hayatım bomboş kalır. Sen ne dersen ben onu yapacağım Raj. Senin istediğin gibi yaşayacağım. Senin için canımı bile veririm ben.
Böyle şeyler söyleme Divya. Lütfen. Özür dilerim, öyle demek istememiştim. Ciddiyim, böyle şeyler söyleme bana.
Raj, sadece bir film teklifi bile içinde fırtınalar yarattı. Bunu görebiliyorum. Benim kötülüğümü istemiyorsun. Bu aşk işte. İçindeki aşk büyüdükçe sonunda hatanı anlayacaksın.
Ben Divya'ya ne yapıyorum böyle? Onun hayatını mahvediyorum. Keşke ona her şeyi dürüstçe anlatabilseydim. Keşke Sarita bu şartları önüme hiç koymasaydı. Ne yapacağım ben? Sarita'yla konuşmalıyım.
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir, ilk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.